Sağlık personeli kendini korumak için kullanabilir. Hasta olan kişilere öneriyoruz. Hastalık bulaştığını düşündüğümüz kişinin maske takmasını istiyoruz. Eldivenim var, kendimi koruyorum, çevremi koruyorum. Öyle bir şey yok. Maske yıkanmaz, maskeler tek kullanımlıktır. Nemlendiğinde, ıslak hissi verdiği anda da onu çıkartıp atmanız ve yenisini almanız gerekir.
Virüsler, bakteriler gibi boğazda durup beklemiyorlar. Yani sizin iniyor aşağıya, hastalığı oluşturuyor ve kayboluyor boğazda. Bazen tekrarlamak gerekiyor. Yani moleküler testi bile eğer çok şüpheniz var ve negatif çıktıysa tekrarlamanız gerekiyor.